Canlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere sayı problemleriyle ilgili sorularım ve çözümlerim olacak. Şimdi farkları 4, toplamları 14 olan iki sayının çarpımı kaçtır? Ben iki sayı dediği için bu iki sayıyı ne yapacağım? X ve Y olarak alacağım. Farkları mı demiş? O zaman x eksi y büyük sayı x olacak şekilde tanımladım. Farkı 4'e eşitmiş. Toplamları ise 14 oluyor. Yine x ve y'yi alıyorum. Bu sefer toplam dediği için araya artı işaretini koyup 14'e eşitleyeceğim. İki sayının çarpımı kaçtır diyor. Burada yapmam gereken şey alt alta yazıp bunları alta toplayacağım. Ne yaptı? Eksi y ve artı y birbirlerini götürdü. 1x ile 1x'i toplarsam toplamda 2x oldu. 2x eşittir. 4 ile 14'ü toplarsam 18 olacak. 2 tane x'im 18'e eşitse bu sefer ne yapacağım? Her iki tarafı çarpım durumundaydı. Bölmeye geçeceğim. 2'ler gider. 18'i 2'ye bölersem x'in 9'a eşit olduğunu söylerim. Şimdi denklemlerden birinde yerine koyduğumda x eksi y eşittir 4'müş. X'i buldum, yerine 9'u koyarsam 9 eksi y eşittir 4. Peki burada soruyorum, 9'dan ne çıkarsa 4 kalır. 5 olduğunu biliyoruz. 5 olduğunu görüyorsunuz. 9'u ya da 4 diğer tarafa atarsam 9 eksi 4 olur. Eksi y diğer eşitliğin diğer tarafına geçerken artı y olarak geçer. 9 eksi 4 5 eşittir y olacak. Şimdi bana ne soruluyor? X çarpı y'yi soruyor. Hemen onu da şuraya alalım. Şuraya x çarpı y eşittir. X'i 9 buldum. Y'yi de 5 buldum. 9 kere 5 45 sonucuna ulaşacağım. Ve şimdi gelelim diğer sayı problemine. Bir parkta bir kısmı 3 kişilik, diğerleri 5 kişilik olan toplam 16 bank vardır. Banklardaki oturma yerlerinin tamamı 62 kişilik olduğuna göre 5 kişilik bank sayısı kaçtır? Şimdi ben bu tarz sorularda şuradan başlamayı daha seviyorum. 5 kişilik mi soruldu? O zaman 5 kişilik sorulana x diyorum. 16 tane toplamda bank varsa 3 kişilik olan içinde 3 kişilik ve 5 kişilik bankların toplamı 16 ise 16 eksi x olarak söyleyeceğim. İki değişken kullanmak yerine bir değişken kullanmayı ifade ediyorum. X ve y olarak yazabilirsiniz. X ya da 16 eksi x olarak da yazmayı tercih edebilirsiniz. Ben tek değişken olarak yazmayı seçiyorum. Şimdi banklardaki oturma yerlerinin tamamı 62. Ben ne diyeceğim? 3 kişilik 16 tane bank varsa 3 kişilik 16 tane bank varsa bunu nasıl yazarım? 3 çarpı 16 eksi x. Diyelim ki 4 tane bankım varsa 3 kere 4 12 kişi oturacak anlamı taşıyor. 3 ile 16 eksi x'i o şekilde çarpıyorum. 5 kişilik 7 tane diyelim ki bankım varsa toplamda 35 kişi oturabilir anlamı taşıyor. Ne yapacağım ben? 5 kişilik bank sayısıyla bu sefer de kaç tane bank varsa, yani x tane bank var, onu çarpıyorum. Tamamı kaça eşitmiş? 62'ye eşitmiş. 62'ye eşit diyorum. Şimdi şuradaki çarpımı parantezin içerisine dağıtacağım. 3 ile 16'yı çarparsam 48'i bulurum. 3 ile eksi x'i çarparsam eksi 3x olur. Artı 5x eşittir 62. Burada bulduğum sonuç x değeri neyi verecek bana? 5 kişilik bank sayısını verecek. Şimdi 5x ile eksi 3x yani benzer terimler kendi içerisinde toplandığında 2x olur. 48 artı 2x eşittir 62'ymiş. Ne yapacağım? 48'e eşitliğin diğer tarafına atıyorum. 2x eşittir 62 eksi 48 olur. 2x eşittir 62'den 48'i çıkartırsam ne kalacak? 14 kalacak. Ve x eşittir 14'ü ne yapacağım? 2 ile çarpıldığında 14 sonucunu buluyorsam 2'ye bölerim. 14'ü 2'ye bölersem de sonuç 7'dir. Şimdi sıradaki sorumuz bu. 1 bölü 3'ü 15 olan sayının 4 bölü 9'u kaçtır diyor. Ben burada sayının 3'te 1'ini aldığında 15 sonucunu veriyorsa ne yapacağım? Şöyle düşünmem gerekiyor. Sayıyı ben ne yapmışım? Mesela x diyelim. X'i ben 1 bölü 3 ile çarptığımda 15 sonucunu bulmuşum. Şöyle oluyor. X bölü 3, x ile 1'i çarparsam x, x bölü 3 eşittir 15 ise. Ne yapıldı? 3'e bölündüğünde 15 ise şurada içler dışlar çarpımı yaparım. X ile 1'i çarparsam ne oldu? X oldu. 15 ile 3'ü çarparsam sonuç 45 oldu. Yani sayım gerçekten baktığınızda 45 3'e bölersem 15 olur. Peki diyor 45 olan sayının, şuraya 45'i yazıyorum. 45 olan sayının nesini soruyor bana? 4 bölü 9'unu soruyor. Hemen 45'in ne yapacağım? 4 bölü 9'unu alacağım. Buradaki çarpma işleminde yapacağım şey şu olacak. 45 ile 9'u sadeleştirdiğimde ne oldu? 5 oldu. 5 kere 4 20 oldu. Cevap Adana. Sıradaki soruyla devam edelim. 3 eksiğinin 2 katı ile 4 fazlasının yarısının toplamı 16 olan sayı kaçtır diye soruluyor. Sayı denildiği için bir tane sayı kastediliyor ve bilinmeyen x olarak aldım. Şimdi 3 eksiği diyor. X'in 3 eksiği olarak başlıyorum. X'in 3 eksiği.
3 eksiğinin 2 katı denildiği için birden fazla terim olduğu için parantez alıyorum ve 2 ile çarpımını başa yazdım. İle 4 fazlasının yarısının toplamı. Şimdi ben x olarak almıştım. X'in 4 fazlasının yarısının toplamı diyor bir de. Bu x'in 4 fazlasının yarısını yazdım bu şekilde. Ne diyeceğim artık? Toplamları kaça eşitmiş? 16'ya eşitmiş. Şimdi parantezini içine dağıtırsam 2'yi. 2 ile x'i çarptım 2x. 2 ile eksi 3'ü çarptım eksi 6. Artı x artı 4 bölü 2 eşittir neye? 16'ya. Bakıyorum tekrardan. Şurada bir payda eşitleme görüyorum. Şurada bir payda eşitleme görüyorum. Ne yapacağım? Bunun altına 2 ile genişletirsem, bunun altında 2 ile genişletirsem. 2 ile 2x'i çarparsam 4x. Parantez varmış gibi. Şurada parantez varmış gibi düşünüyorsunuz. 2 ile eksi 6'yı çarparsam eksi 12 bölü 2 artı x artı 4 bölü 2 eşittir. 2 ile 16'yı çarparsam sonuç ne oldu? 32 bölü 2 oldu. Şimdi ben burada paydaları eşitlediğim için paydaları çiziyorum. Ne kaldı geriye? Hemen şuradan bakalım. 4x ile x'i toplarsam 5x olur. Eksi 12 ile artı 4'ü toplarsam eksi 8 olacak. Neye eşitmiş? 32'ye. Şimdi eksi 8'i bu tarafa atarsam 5x bilinmeyeni yalnız bırakıyorum. 5x eşittir. 5x eşittir 32 eksi 8 diğer tarafa artı 8 olarak geçer. 5x buradan 40'a eşittir. Ve x ne olacak? Ve 40'ı 5'e bölersem 8'e eşit olacak. 5 ile çarpıldığında eğer 40'ı veriyorsa 5'e bölündüğünde de 8'e eşit olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve kanalı beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde destek olduğunuz için teşekkür ediyorum. İyi günler.